Bir dakika, insanlar geçiyor.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu anda?
Şu an bir slime denemesi yapıyorum.
Bize de göster.
Ama şu an iğrenç, çok yumuşamış sıcaktan.
Aa, eline yapıştı.
Ama şimdi buraları nasıl temizleyeceğim, kimse görmesin.
Nasıl temizleyeceksin?
Bakalım.
Yapışıyor ama.
Yapışıyor ama her yere dağıldı.
Toparlayabilir misin?
Pek öyle görünmüyor.
Hadi biraz daha dene. Aa, çok korkunç.
Sanırım bu durumdan vazgeçeceğim. <laughs> Bu ne?
Bunu nasıl seviyorsunuz?
Amacım sadece elimi alıp oynamaktı. Her yeri mahvettim. İşletme sahipleri görmemeli.
Evet.
Şuraları umarım temizlerim.
Evet, temizle. Aa, aldın.
Biraz birleşti gibi.
Toparlandı.
Sanırım sıcaktan yumuşamış.
Evet. Hepsini toplamalısın.
Aldı. Aa, gene.
Çok güzel. Rengi çok güzel değil mi?
Bayıldım rengine.
Bakayım. İyice görelim rengini.
Uuu. Ama daha çok dağıttım sanki. Bu ne?
Aa, rezil ettin. <laughs> Toplamalısın. Eyvah.
Pek mümkün görünmüyordu.
<laughs> Denesene, biraz daha dene.
Fikrin var mı? Ne yapabilirim? Neyse, bunları alıp alıp biraz koymayı deneyeceğim buraya.
Evet.
En azından elimde kalıntı kalmasın.
Oluyor sanırım.
Evet. Evet.
Evet, biraz daha.
Evet, sanki şurada oldu.
Toparlandı. Her yer yapış yapış.
Ama hala elimden akmaya devam ediyor. Çok kötü.
Çok sıcak.
Ondan bence. Şuraya da bulaştı.
Sence de sümük gibi değil mi?
İğrenç bir görüntüsü var.
<laughs>
Ama bence bunun biraz daha sert olması gerekiyor.
Dolaba mı koymalıyız?
Olabilir. Kendi slime'ımızı kendimiz mi yapsak acaba?
Yapabiliriz.
İstediğimiz kıvamda. Bir gün onu deneyelim.
Deneyelim. Ben fosforlu istiyorum, olur mu? Fosforlu.
Olur. İstediğimiz renkler. Aslında yorumlara bırakabilirler. İstedikleri renkleri denerdik.
Evet, bence de yorumlara yazın. Hangi renk istiyorsunuz? Hepsini deneriz.
Sen fosforlu sarı mı istiyorsun?
Ben fosforlu sarı.
Ben de yeşil olabilir.
Aynen.
Ama mor da çok hoşmuş. Mor da bir daha deneyebiliriz.
Pembe, pembe de çok iyi olur.
Pam, evet, pembe de çok güzel olur. Bunun için aslında patlayan şeyler koyabiliriz. Böyle sıkarız onu da. Ama şu an ellerim çok kötü, hareket edemiyorum. Neyse, biraz daha temizleyeyim.
Biraz daha mı temizlesen? Çok yapışık.
Çok kötü. Aa, topladı bayağı.
Arkadaşlar, sertleştirmek için ne koymalıyız içine?
Slime yapan var mı aralarında acaba?
Yapan varsa yorumlara yazsın, değil mi?
Evet.
Ne eklememiz lazım? Biz bu işte yeniyiz.
Bize bir öneride bulunun. Biz de onu deneyelim.
Ama aslında çok eğlenceli.
Evet. Tatlı bir his bırakıyor aslında. Elde.
<laughs> Toparlanabilseydi.
Evet. Ama dokunduğun yere bulaşıyor, sonra geri birleşiyor.
Aa, şu ellerine bak, şu parmaklarının haline bak.
Mıknatıs gibi. Tırnaklarımın içine doldu hep.
Of.
Hey. <laughs> Evet.
Ama topladım bayağı.
Kalmadı.
Evet. Bu slime no güzel değilmiş.
Bence hava çok sıcak, ondan eridi.
Bence de bunu biraz dolapta mı bekletmeliyiz?
Bence de.
Hepsini elime alıp oynamalı mıyım sence?
Hayır. Etrafa dağılır. Bence bunu daha sonra deneyelim. Ne dersin?
Ama ben bunu çok yapmak istiyorum.
Ya emin misin? Geliyor.
Geliyor.
İşte geldi.
<laughs> Hepsini almayı planlıyorum.
Hepsini alamazsın.
Evet, alamayacağım. Aa.
Çünkü sert değil. Toparlanmıyor elinde.
Umarım dökülmez. Dökülürse neler olur?
Hiçbir fikrim yok. Toparlamak çok zor.
Bu ne?
Aman Allah'ım. Şu hale bak.
Ama bu çok tatlı şu an.
Çok mu güzel? <laughs>
Aa.
Bir şey diyeceğim. Şu an deniz anası var. Alıp içine bir tane koyalım mı?
Aa. Deneyebiliriz ama.
Onlar da jöle gibi.
Evet. Kıyıya vurmuşlardan bir tane alabiliriz.
Evet ama kim elleyecek?
Kapakla
<laughs> Aa, evet.
yapsak mı?
<laughs> Korkuyorum.
Ama dokunamayız tabii ki çıplak elle.
Evet.
Ama bak büyük ölçüde biraz oynamak mı lazım bunu?
Saçma bir fikir mi? Bilmiyorum.
Saçma. Deniz anası kısmı mı?
Evet. <laughs>
<laughs> Bilemedim. Ama değişik şekiller oluşuyor ve bu his çok güzel.
Wow, şu görüntü çok iyi.
Sesi duyuyor musun?
Çok güzel.
Bak şimdi.
Ses. Oo.
Çok rahatlatıcı değil mi?
Evet, biraz daha yaklaştıracağım.
Şimdi bir daha yapacağım.
Çok güzel.
Geliyor ve şimdi dinle.
Aa, çok güzel.
Evet. Ama her yere bulaştırdım. Olsun. Çok eğlenceli.
Şimdi toparlamaya çalış.
Sen de yapmak ister misin?
Hayır.
Son kez yapıyorum ve toplayacağım artık.
Başarabilir misin?
Deneyeceğim ama... Ah, çok kötü. <laughs>
<laughs> Toparlanmıyor. Ama sesi çok güzel. Hissi de.
Hissi de çok güzel. Evet, sanki toparlayacak gibi. Bak elimden akıyor.
Akıyor değil mi?
Hem de temiz bir şekilde.
O kadar da kötü değil.
Evet. Yani bu slime ile alakalı bizim yaptığımız bence daha güzel olacak.
Kesinlikle.
Annelerimiz olsaydı kesin bize kızarlardı şu an.
Evet. Benim annem çok kızardı.
<laughs> Benimkisi de çok kızardı.
Bunun için ne almalıyız?
Ve bu nasıl çıkacak?
Bu nasıl çıkacak? Biraz daha çabala. Kutuya bırak.
Korkuyorum biri bizi bu halde görecek diye. Çünkü her yeri berbat ettik.
Çok yaramazsın biliyor musun?
Ama ne yapayım?
Sana söylemiştim.
Çok zevkli.
Bakar mısın şuranın haline?
Çok zevkli.
Bizi burada görürlerse kovabilirler.
Rezil olacağız. Umarım böyle bir şey olmaz.
Umarım. Çok yaramazsın biliyor musun?
Evet. Bu ne?
Ne bu? <laughs> Vıcık vıcık.
Arkadaşlar ben toparlamaya gidiyorum elimi.
Nasıl başaracaksın?
Hiçbir fikrim yok. Belki suyla yıkasam gider. Ya da şu, şunları kazısam mı?
Kazımaya, kazımaya dene.
Kazıyalım mı?
Evet. Kapağını kullan.
Evet. Ama her yere bulaştım. Rezil.
<laughs> Of, şezlong.
Of, şezlong çok oldu. Ama yapacağım.
Şimdi sana kızacaklar.
Umarım görmezler. Ama kazıyınca gelmiyor.
Eyvah.
Biraz geliyor sanki. Tek tek yapmam gerekiyor.
Bu çok zor.
Bu çok zor. Bence bunu bir daha deniz kenarında denememeliyiz. Çok sıcak.
Nerede yapmalıyız?
Bence daha serin bir ortamda denemeliyiz.
Tamam.
Ve bize kimsenin kızmayacağı bir yerde.
Kar yağdığında müthiş olmaz mı?
Aa evet, karla da elimizi temizleriz.
Evet.
Onu da deneyelim.
Sizin yaşadığınız yere kar yağıyor mu?
Herkes yapabilir.
Yorumlara yazın.
Evet.
Deneyen var mı?
Karla elini temizleyenler mesela.
Sanırım çıkmayacak.
Evet.
Bundan nasıl kurtulacaksın?
Of, ben ne yapacağım? Islak mendille denesek mi?
Bende yok ki.
Bende de yok.
Yine mi kaldık böyle?
Evet.
Hep yaramazlıktan oluyor. <laughs>
Keşke annelerimiz kızsaydı.
Annelerimiz bize kızacak.
Biraz şöyle, aslında sürtününce toparlanıyor. Ama başka bir yere yapmamak gerekiyor. Şunları alabilsek mesela sürttüğümde bak toplanıyor gibi.
Evet, indirsene onları.
Şöyle.
Biraz daha, biraz daha indir.
Evet.
Hay Allah.
Ah.
Bu nasıl bir şey?
Koltuğu nasıl temizleyeceğiz? Hayır, şezlongu. Nasıl temizlemeyi planlıyorsun?
Hiçbir fikrim yok. Toparlamaya çalışacağız sadece, o kadar.
<laughs> Bize çok kızacaklar.
Şezlongu ters çevirip gider miyiz?
Aa evet. Kimseye görmeden.
Ama çok ayıp olmaz mı?
Olabilir ama bence kıyafete bulaşmaz bu ya. Sence?
Bulaşabilir.
Bulaşabilir mi? Evet.
Evet.
Tenime bulaştıysa kıyafete de bulaşır.
Aynen öyle. Ben de elleyebilir miyim?
Ah. Biraz elle.
Aa, ellemese miydim?
Ellerimi temizlemek ister misin?
Hiç sanmıyorum.
Elin temiz olduğu için bence sen daha kolay temizleyeceksin.
Evet, elim kuru. O yüzden indirebiliyorum.
Evet <laughs> ama sana da bulaştı.
Of, beni kim temizleyecek?
Örümcek ağı gibi.
Aman tanrım. Suyla temizlenebilir mi? Denizde temizlemeyi dener misin?
Aa, denizde temizleyelim mi?
Olabilir.
Denizde temizleyelim. Arkadaşlar ben şimdi biraz kumlarla denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak.
Aman tanrım, şimdi de kumlar yapıştı.
Ah. <laughs> Belki böyle daha kolay çıkar. Çıkmaz mı?
Çıkabilir.
Be.
Ovalasana.
Bence çıkacak gibi bu arada. Aa.
Her yere bulaştı.
Hala.
Bileziğine de mi bulaştı?
Evet.
Annen çok kızacak.
Of. Evet. Rengi pembe oldu.
Pembeyi çok severim.
Ben de çok seviyorum. Ama elimde ve bileziğimde istemezdim.
Biraz daha oğlum.
Ha, çıktı.
Ee,
Arkadaşlar biz yanlışlıkla slime'dan nasıl kurtulacağımızı bulduk. Ama yanlışlıkla. <laughs>
denizde denemeyecek misin?
Denizde de deneyeceğim. Şimdi denizde deneyeceğim. Bu evet yapıyormuş.
Hadi. Hadi deneyelim. Hadi deniz suyunda dene.
Deneyeceğim ama korkuyorum, çok deniz anası var. Ya elime gelirse yapışırlarsa?
Göstereyim mi? Herkese göstereyim mi? İster misin?
Olabilir. Görünüyor mu deniz anaları?
Bilmiyorum.
Ama o kadar çok ki. Ama çok korkuyorum şu an.
Korkma.
Aa, geldiler. Hatta yapıştı.
Nerede? Hani nerede?
Korkuyorum elimden.
İşte geldiler.
Ve ben çok korkuyorum şu an.
Ben de korkuyorum.
Bence acil çıkmamız gerekiyor.
Elinden çıkarmalısın. Deniz suyuyla denemeden çıkmayalım.
Aa, elimi değdim şu an.
Nasıl bir hissi var?
Aynı slime gibi.
Elini suda da, suda yıka.
Korkuyorum. Korkuyorum. Deniz analarından korkuyorum.
İşte geldiler.
O kadar çok deniz anası var ki.
Herkese göstereceğim birazdan.
Evet. Ah.
İşte bakın. Bu suda aşırı deniz anası var.
Ay hep elim.
Kaçalım mı?
Kaçmalıyız ama bu arada deniz suyunda da çok güzel çıkıyor.
Hadi biraz daha dene.
Korkuyorum ama. Deniz anaları elime yapışacak. Bu arada ben deniz anası buldum.
Bir saniye.
İşte.
Bir dakika.
Görüyor musun? Ters çevirmemi ister misiniz?
Evet, şimdi gördüm. Çevirsene.
Aa, bu ne? Korkuyorum şu an. Almaya çalışacağım ama.
Bize zarar verir mi?
Bence yakabilir canımızı. Ah, burada.
Aman tanrım. İşte su götürecek.
Taş gibi. İşte buraya geldi.
Yukarı çıkaralım mı?
Sen hiç deniz anası görmüş müydün?
Gördüm ama hiç bu kadar yakından görmemiştim.
Ben de hiç oynamamıştım.
Jöle gibi.
Evet. Bu gerçek bir slime işte. Ama buna dokunamıyoruz.
İstersen iki tane kullan.
Ama buna dokunamayacağız. Bakalım mı? Aa!
Aman tanrım. Çinliler gibi, Çinliler gibi taşıyorsun.
Aldım onu.
Gelsene. Burada oynayalım.
Ah.
Burada bakabilirsin.
Evet ama içeriğini göremiyorum. Cam gibi.
Biraz daha karıştır.
Karıştırayım mı? Sence bu yaşar mı tekrar atsak?
Sence? Ben de merak ediyorum.
Ama deniz anaları ben yaşıyor diye biliyorum.
Ölmüş de olabilir.
Suya girince tekrar canlanıyorlar.
Zarar vermeden atabiliriz.
Evet, zarar vermeden atacağım şimdi. Takip edelim onu.
O zaman atalım.
Bakacağım.
Nereye gitti kim bilir.
Bence kayboldu gitti. Bence yaşıyor.